Kurtulmak istiyorsan cumartesi gecesi arka bahçede ol. Evde kimse olmayacak.
Seninkiler korkudan tutuşmuş vaziyette. Artık neler yapabileceğimi biliyorlar. Herkesin peşine bir adam takmış. Benden korkulması gerektiğini öğrendiler sonunda. Senin gibi bana itaat edilmesini gerektiğini onlar da anlayacaklar. Ha, bu arada hafta sonu burada olmayacağım.
Tamam.
Sana dinlenmen ve kendine gelmen için bir süre izin veriyorum. Pazartesi döndüğümde bu korkulu ifadeyi ve nefretle bakan gözleri görmek istemiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Daireye bakıyorsan tutuldu o. Kiralık bakıyorsun sandım da.
Yok be dayı ya, bizim tanıdık oturuyordu da burada. Aklıma geldi bir anda. Allah rahmet eylesin Şermin yenge. Bizim Şermin Koplu. Senin müşterindi galiba.
Ha, Şermin Hanım mı? Hani şu camdan atlayan.
Hey ya, hey ya. Yazık ya. Biz de uzun zaman oldu, koptuk birbirimizden, şey yapamadık yani, görüşemedik. Ondan sonra bir haber aldık ki kocasından boşanmış, üzüntüsünden intihar etmiş.
Allah taksiratını affetsin.
Amin amin.
Ta 9. katta oturuyordu.
Yazık ya. Vallahi yazık. Dayı bir şey diyeceğim. Bunun kocası için etrafta şöyle böyle diyorlardı yani. Çok pek iyi konuşmuyorlardı. Gerçi ben tanımıyorum ama sen tanıyor musun?
Vallahi ben de görmedim hiç. Yurt dışında diyorlardı ama kadın gelip gidiyordu dükkana o kadar. Pek fazla bilgim yok.
Ya esas var ya, ben öteki herife acıdım biliyor musun? Şimdi Şermin yenge başka birisini sevmişti diye gelmişti de bizim kulağımıza. Kadın ölünce adam da tası tarağı toplayıp gitmiş buradan.
Sen polis misin kardeş?
Hayırdır müdür? Sivile mi benzettin?
Yok. Olaydan sonra çok geldi gitti polis. Cemil Bey sordu da hepimize.
Apartmana o bakıyor da.
Ha. Sen ne dedin? Cemil Bey mi dedin?
Cemil Bey, Şermin Hanım'ın fazterapist. Ya bırak, ön arkasından konuşmayayım. Ama Allah için iyi insanlardı ikisi de.
Sen Cemil Bey'i tanıyorsun yani değil mi?
Karşı dairesinde oturuyordu rahmetlinin. Herkes kadıncağızı kocası boşadı diye intihar etti zannediyor ama durum başka. Cemil Bey terk etti diye kıydı canına.
Ya bırak dedikodu yapma.
Öyle ama bu tam boşandığı gün adam çekti yurt dışına gitti. Kadın hani boşanınca onunla evlenir diye düşünüyordu zar. Adam tası tara toplayıp gidince o da uçtu gitti işte.
Tövbe tövbe.
Allah'ım yarabbim ya. Olacak şey mi bu ya? O günden sonra polisler gelmişler. Sonra birkaç kişi daha arayıp sormuş ama o günden sonra başka kimse sormamış Cemil'e.
Ferhat'tan boşandı diye intihar etmedi o zaman. Öbür herif terk etti diye atmış kendini demek ki.
Ya da bilmiyorum, Ferhat önce onu halletti, sonra ertesi gün kadını.
O da olabilir.
Ya bırak onları, ben hallederim. Sen başka bir işe bak.
Tamam usta.
Şş. Ya da seninki adamı öldürünce? Kadın kıydı canına.
Ya vallahi bak. Acayip karıştı kafama. Oğlum var ya bu Ferhat tam <laughs> çukur ha. Kazdıkça daha beter pislik çıkıyor. Canına yanayım.
Oğlum bak, ne yazıyorum şuraya. Aynen böyle oldu. İkisinden de intikamını almış oldu böylece. Şş. Sami amca şüpheleniyor. Kapatıyorum, sonra konuşuruz.
Tamam hadi eyvallah. Hadi eyvallah.
Öpüyorum hayatım. Hadi görüşürüz. Kız arkadaşım Sami amca. Uçuşu var da bugün yurt dışına gidiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.